Değerli hemşerilerim, öncelikle Ramazan ayınızı kutlar, Gürsu'ya, ülkemize ve İslam coğrafyasına hayırlı ve mübarek olmasını dilerim. Yaptığınız ibadetlerin kabul olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Gürsu'nun ihtiyacı olan, basın yayın eksikliğini gideren Gürsu Gündem, Gürsu Haber ve Bursa Ajansı kuruluşlarına hayırlı olmasını diliyor, teşekkür ediyorum. Dilerseniz biraz kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Batı Trakya İskeçe doğumluyum. Göçmenim, evli ve iki çocuk babasıyım. Gürsu Zafer Mahallesi'nde ikamet ediyorum. İlk ve ortaokulu Osman Gazi ilçesinde, liseyi Hürriyet İnşaat Teknik Lisesi'nde bitirdim. Askerliğimi Ege Ordu Komutanlığı'nda tamamladım. Üniversite hayatımı da Anadolu Üniversitesi İşletme Kamu Yönetimi Lisans, Yerel Yönetimler ve ayrıca Uludağ Üniversitesi Hukuk Uzlaştırma Sertifikası sahibiyim. Kalite ve insan kaynakları konularında birçok zirve, konferans ve seminere katılım belgesi sahibiyim. İş hayatıma Şefikoğlu Tarımsal ve İşletmeler Danışmanlık Şirketi olarak devam etmekteyim. Gürsu ile tanışmam bin dokuz yüz seksen beş yılında Ağaköy Kooperatif Spor Kulübü'ne transferimle gerçekleşti. Asker dönüşü iş hayatıma Ağaköy Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Müdürü olarak yirmi yıllık çalışmam neticesinde başladım. Atalarımızın dediği gibi doğduğun yer değil, doğduğun yer yurdundur. Sözleriyle Gürsu'nun bizim için özel bir yeri olduğuna inanıyorum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında iş hayatımdan bahsetmek isterim. Ağaköy Kooperatifine iki adet soğuk hava deposu yapımında, Kazıklı ve Konuk Alan Kooperatiflerinin, ayrıca Çağlayan Köyü, Dereçavaşı Köyü, Barakfaki Köyü kooperatiflerinin soğuk hava deposu yapılmasında danışmanlık ve müdürlük yaptım. Bursa Tarımsal Kalkınma Kooperatifleri Birliği'ni kurduk. Öncüsü ve kurucuları Gürsu köyleridir. Spor hayatımda on yedi yıl futbolculuk ve on iki yıl birçok spor kulübümüzde futbol antrenörlüğü yaptım. TÜFAD Bursa Şubesi Genel Sekreterliği ve basın sözcülüğü görevlerinde bulundum. Bursa Büyükşehir Belediyesi Burkent A Ş Yönetim Kurulu üyeliği ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım A Ş Yönetim Kurulu üyeliği olmak üzere toplamda dört yıl Bursa Büyükşehir Belediyesi Yönetim Kurulu üyeliğimiz bulunmaktadır. Rahmetli Şehit Başkanımız Cüneyt Yıldız'ı anmadan geçemeyeceğim. Şubat iki bin on beş yılında Berlin Lojistik Tarım Fuarı'na Tarım A Ş Yönetim Kurulu olarak katılımımızda Bursa'dan tek belediye başkanı olarak iştirak etmiş ve orada Gürsu tarımı ile ilgili istişarelerde bulunmuş. Dönüşte Gürsu Meyve Sebze İhracat Merkezi projesini kendileriyle paylaşmıştım.
Adımlar attık, proje aşamasında kaldı. Tamamlamak nasip olur inşallah. Tarım A Ş Yönetim Kurulu çalışmalarımızda yurt dışına Gürsu'dan armut ayva, Yenişehir'den biber ve sebzeler, Osman Gazi ilçemizden incir ihracatı çalışmalarında görevlendirildik ve başarıyla gerçekleştirdik. Bursa Büyükşehir Belediyesi GADEM'in kuruluşunda Kendine Dokun Hayatı Hisset projesini başlatarak madde bağımlılığıyla mücadele için görev aldık. Bursaspor Kulübü'nde kongre üyesi ve yatırım direktörü olarak yönetim kurulumuzun ve başkanlarımızın verdiği yetkiyle görev aldım. iki bin on dörtte başlayan ve dört yıllık görev süresince Bakırköy tapusunun Milli Emlak'tan kırk dokuz yıllığına alınması ve yüzde yedi imar alınarak kamp merkezi ve lise yapılması için yapı ruhsatı alınması çalışmaları, yakın çevre yolu akaryakıt istasyonu ve on dükkan yapılması ruhsat çalışmalarının yapılması, Keres Kendir Yaylası'nın iki yüz altmış iki metrekare Milli Emlak'tan otuz yıllığına kiralanması çalışmaları gibi birçok projeyi gerçekleştirdik. Bursaspor'umuza destek olduk. Her zaman da destek olmaya hazırız.